Kaotik bir ortam varmış gibi bir hava estirip hem bu iş adamlarını bertaraf etmek hem diğer taraftan da ülkeye gelebilecek yabancı yatırımcıları ya da iş ortamını bir şekilde yani negatif bir ortam oluşturarak ekonomi algısını ortadan ya da güçlü ekonomi algısını ortadan kaldırmak istediklerini söyleyebiliriz. Yine bunu mesela işte yirmi sekiz Şubat'ta da aynısını gördük. yirmi sekiz Şubat'taki meydana gelen o darbenin ya da işte müdahalenin sonuçlarına baktığımızda ya da işte yaşananlara baktığımızda gerçekten dejavu olarak dediğimiz, yani geç, geçmiş dönemde yaşanılan bir şeyi biz işte on yedi Aralık'ta ya da işte yirmi beş Aralık'ta tekrar gördük ve e, halen etkisinin devam ettiğini çok rahatlıkla e, söyleyebiliriz. Yine e, belki de bu anlamda özellikle finans anlamında az önce bahsettiğimiz bu e, projelerden, özellikle enerji projelerinden işte Halkbank'taki e, para toplanması, Halkbank'ın burada önemli bir aktör olacak olması belki yani miktar olarak çok şey gözükebilir ama Türkiye'nin mesela işte ödediği, bizim için belki en önemli sorun olan cari açık dediğimiz, yani ithalat ihracat arasındaki temel farktan oluşan, oluşan cari açığın miktarına baktığımızda Halkbank'a gelecek parayla belki önümüzdeki işte dönem itibariyle aynı miktara ulaşabilecektir. Yani biz işte cari açık dolayısıyla ne yaparız, cari açığı nasıl finanse ederiz, bu cari açık ekonomi için nasıl bir sıkıntı doğuracak diye bu yani kırk elli milyardan bahseder ettiğimizde, yani bahsediyoruz, bunu nasıl öderiz diye çırpı, çırpınıyoruz ama diğer taraftan bu petrol ve doğalgazdan gelecek miktarın kırk elli milyar dolar olduğunu düşündüğümüzde açıkçası belki de cari açık sorunumuzu da halletmiş ol-, olacaktık ve bu e, sayede de belki Türkiye o yıllarca e, ayağında pranga olan cari açık sorununu, işte dış açık sorununu ya da işte yatırımlar için gerekli olan finansman kaynağını biz çok rahatlıkla çözmüş olacaktık. Belki de yani e, gelebilecek e, yatırımlarla, işte finansmanlarla e, biz dünyanın belki bu anlamdaki e, sürece baktığımızda işte New York'a, e, Londra'ya, Frankfurt'a alternatif olabilecek bir ülke konumuna gelecektik ve bu e, yıllarca bu imkanı, bu fırsatı ya da bu bunun meyvelerini yemek isteyen e, Londra'daki işte finansal kuruluşlar, bankalar, New York'taki, Frankfurt'takilerin e, çok fazla işine de gelmediğini e, söyleyebiliriz. Yine bu süreçte özellikle işte halkı Yıldırma ya da santaj, telekulak ve diğer e, operasyonların e, bir anlamda e, ki amacına baktığımızda işte siyasi anlamda gerçekleştirilen operasyon, on yedi Aralık yirmi beş Aralık'ta gerçekleştirilen ekonomik operasyon iş adamlarına, sonraki süreçte işte telekulak, halen devam eden bu telekulak skandallarının devam etmiş olması açıkçası hem ekonomik anlamda, siyasi anlamda, sosyal anlamda istikrarsızlık oluşturarak ülke e, görünümünü ya da işte Türkiye güçlü Türkiye algısını e, toplumda bir algı yönetimi oluşturarak e, amaçlarına ulaşmak istediklerini e, söyle, söyleyebiliriz. Yine e, bu az önce bahsettiğimiz e, e, Türkiye'nin hani bu büyük denklemde e, büyük ülkeler içerisinde yer almış olması, bugün mesela birçok e, toplantılarda ya da işte I M F'de, Dünya Bankası'nda, özellikle küresel ekonomik kriz sonrasında bu uluslararası kurum ve kuruluşlarda özellikle gelişmiş ülkelere gerçekten çok büyük bir şey var. Yani bir soru işaretleri var. Çünkü bin dokuz yüz kırk beş sonrası oluşturulan bu kurum ve kuruluşlarda söz sahibi olan gelişmiş ülkeler, ülkelerin dünya ekonomisi içerisindeki yerlerine baktığımızda ya da üretimlerine baktığımızda bu ülkelerin gerçekten hem, hem ürettiklerine baktığımızda ya da dünya üretimdeki içerisindeki paylarının gittikçe azaldığını görüyoruz. Diğer taraftan gelişmiş ülkelerin e, bu süreçte etkin oldukları, daha çok ürettikleri ve üretim içerisindeki paylarının gittikçe artmış olması artık gelişmekte olan ülkelerin dünyadaki e, yani hem ekonomi politikalarına, siyasi politikalara, özellikle de hani bu politikalarda söz sahibi ya da söz almak istediklerini, e, istediklerini görüyoruz. Bu anlamda da Türkiye'nin bu G yirmi içerisinde e, yer alması, bugün mesela tüm e, konular, siyasi konular, belki G yirmi yani en zengin ülkelerin e, yer aldığı G yirmi zirvelerinde yalnızca ekonomi konuşulmuyor. Burada işte siyasi konular konuşuyor, en sıcak konular konuşuluyor ve burada da açıkçası hani Türkiye'nin bu gücü sayesinde Türkiye'nin e, uluslararası arenadaki gücü ya da işte diplomatik gücü, ekonomik gücü sayesinde Türkiye birçok geliş, gelişmekte olan ülkeler için e, önemli bir e, şahsiyet ya da temsiliyet anlamında da e, Türkiye'nin birçok gelişmekte olan ülkeyi, fakir ülkeyi temsil ettiğini görüyoruz. Ve bu sayededir ki mesela en yakında işte o meydana gelen Kırım e, Kırım'da meydana gelen duruma baktığımızda Türkiye'nin çok fazla mesela bu süreçte iç siyasi politikalarla, şu andaki müdahalelerle, siyasi olarak, işte sosyal olarak şu anda konuştuğumuz işte on yedi Aralık sonrası meydana gelen ya da işte paralel yapının e, yaptığı operasyona baktığımızda biz açıkçası daha böyle içe dönmüş e, olduk ya da e, belki de bu süreçte daha aktif olmamız gerekirken o e, aktif dış politikada daha farklı konular konuşması gerekirken belki de istedikleri ya da işte bekledikleri, e, Türkiye'yi götürmek istedikleri e, yere götürdüklerini de görüyoruz ve bu anlamda da e, Türkiye'nin bu dönemde gerçekten bu süreci iyi yönetip o beklediğimiz Türkiye, işte gelecek planları, hedefleri olan, projeleri olan e, bir Türkiye'nin mutlaka bu süreçte yerini alması gerekiyor. Yine e, bu müdahaleler dediğimiz gibi siyasi, ekonomik ve sosyal istikrarı gerçekten e, baltalama e, süreci olduğunu görüyoruz. E, daha önce de e, bahsettik. E, e, AK Parti'nin özellikle bu dönemde, yani iki bin iki iktidarı sonrasındaki yaşadıklarına baktığımızda, yaşananlara baktığımızda bu dönemde, yani bu işte hedefleri olan bu, bu gibi bizim gibi ülkelerin önümüzdeki dönemlerde de sonuçta, çünkü çok şey yaşanıldı. Belki o zaman bu şokları çok yaşamadık. Yani işte kapatma davasında olsun, Gezi olaylarında olsun, işte Danıştay saldırısı ya da üç yüz altmış yedide işte küresel ekonomik kriz yaşadık. Belki, belki bizimle ilgili olmayan bir durum ve bu durumların ağırlıklı olarak, ya bu muhtıraların yine hedeflerinin ekonomik olduğu ve bu ekonomiyi bir şekilde özellikle bu dönemde, yani gelecekle ilgili Türkiye'nin bu hedeflerine ulaşması için ekonomiyi mutlaka güçlü sürdürmesi ve ekonomi bu şoklarda mutlaka arındırması gerekiyor. Yine bununla beraber olarak tabii içte bu saldırılar olunca özellikle de dışta da, yani bizim belki şu andaki sürece baktığımızda esas olarak içten yani birçok işte siyasi problem yaşıyoruz, işte ekonomiye müdahale anlamında, darbe anlamında, müdahale anlamında. Tabii bunu özellikle de yani amacına ulaşması için dış saldırıların da bunu tamamlayıcı bir rol üstlendiklerini görüyoruz. Yani Özellikle mesela e, yayınlanan raporlara baktığımızda, Türkiye ile ilgili çıkan haberlere baktığımızda bundan sonraki süreçlerle ilgili e, o Türkiye algısını yıpratmak, ortadan kaldırmak, Türkiye'yi bu uluslararası denklemden e, çıkarabilmek için yoğun bir e, saldırının da devam e, ettiğini görüyoruz. Tabii bunun e, yani bu saldırıların bertaraf edilmesi için sonuçta az önce bahsettiğimiz bu siyasi istikrarın devam etmesi gerekiyor. Çünkü e, elde edilen kazanımlar gerçekten, yani yapılan reformlar, gerçekleştirilenlere baktığımızda yani bunların e, bu kazanımların sürdürülebilmesi e, bir anlamda e, bunların devamı tabii e, siyasi istikrarla birebir ilişkilidir. Yani biz işte e, iki bin bir sonrası ne yaptık? Bir siyasi istikrar ortamı oluştu. Bu siyasi istikrar ekonomik istikrarı destekledi. Çünkü ekonomik istikrar sağlanınca bu ekonomik istikrarı insanlar kaybetmek istemiyor. Mevcut ekonomik sistem içerisinde elde ettikleri kazanımları mutlaka insanlar devam ettirmek istiyor ve bu ekonomik istikrarın da sonuçta siyasi istikrarı desteklediğini gördük. Eğer burada ekonomik istikrar anlamında ya da dolayısıyla o siyasi istikrar ilişkisinde, siyasi istikrarda da bir bozulma olursa ya da bu zincir kırılırsa gerçekten bunun ekonomiye, topluma maliyetini gerçekten hesaplamak zor. Çünkü bizim gibi ülkelerde maalesef şöyle bir durum var. Yani ekonomik istikrar gidince ya da siyasi istikrarda problem ortaya çıkınca en önemli göstergeler nedir? İşte az önce bahsettik. İşte faizlerin yükselmesi, döviz kurunun yükselmesi bir anlamda hem e, üretim anlamında, iş yapma anlamında, görünüm anlamında birçok olumsuzlukların da başlamasına neden olacaktır. Ve bu olumsuzlukların başlaması e, siyasi istikrarsızlığa ve, ve bu anlamda da ekonominin toplam olarak yani maliyetine baktığımızda, topluma maliyetine baktığımızda içinden çıkılmaz ya da tamir edilemez e, birçok maliyetinde oluşacağını e, unutmamak gerekir. Bu kazanımların sürdürülmesi için sonuçta bu siyasi istikrarın devam etmesi gerekiyor. Aksi halde gerçekten e, toplum bu e, maliyeti gerçekten e, üstlenemez. Çünkü bizim gibi ülkeler e, tas- tasarruf problemimiz olduğu için ya da işte kaynağımız olmadığı için ya da enerjimiz olmadığı için bir şekilde biz yüksek borçlarla bunu finanse ettiğimizde, yüksek faizlerle bunu finanse ettiğimizde e, bunun topluma, ekonomiye maliyeti gittikçe artacaktır. Ve bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yaşanan o yüksek faiz, yüksek enflasyon, e, T L'nin değer kaybetmesi, yüksek döviz kuru e, açıkçası birçok olumsuzlukların da e, başlamasına, o eski Türkiye dediğimiz e, Türkiye'nin geri dönmesine de neden olmuş olacaktır. Ve bu nedenledir ki biz Şu anda masada e, gerçekten şeyi biliyoruz, yani ne yapacağımızı biliyoruz. Masada temel problemlerimiz vardır.